Merhaba arkadaşlar. Bugün küp koleksiyonumu göstereceğim. Ama birkaç tane küpten oluşuyor. Şimdi en kötüden en iyiye doğru 3x3'lere bakacağım. En kötü küpüm bu Rubik's'in kötü küpü. Bu çok kazık bir küp. Bunu sakın almayın. Hiç önermiyorum bunu. Şöyle. Sonra Çiğ markasının Türkiye'de satılan küplerinden bir tane var. Hatta iki tane. Biri daha iyi, biri daha kötüydü. Bu daha iyi, bu daha kötü. Bu daha güzel dönüyor. Neyse, bunu koyuyorum. Sonra böyle bir küp var. Karbon fiber. Bu da çok büyük. 58 milimetre. Yani biraz fazla büyük olduğu için bunu da çok sevmiyorum. Sonraki küpümüz burada. Bu da Çiğ markası ama bu daha güzel dönüyor. Ama biraz kirlenmiş tabii çünkü bunu da çözüyorum. Kırmızısı pembeye benziyor. Çok güzel. Sonra başka bir karbon fiber var. Bu daha küçük mesela. Bu bayağı büyük buna göre. Bence bu güzel bir küp. Güzel dönüyor. Bunu da Beyoğlu'nda bir yerden almıştık. Bunu da şöyle koyuyorum. Sonra Moyu markasının Next Cube diye bir şey var. Burada böyle bir işareti var. Bunu da bir yerden istemiştim. Bunu da şöyle atalım. Bir de Moyu Meilong 4 mü öyle bir şey var. Bu. Bu çok güzel dönüyor. Bunu öneriyorum yeni başlayanlar için. Bunu Türkiye'de bir yerden almıştım. Türkiye'den aldım bunu. Sonra küçük küpleri de bunu da kırtasiyeden almıştım. Bu kırtasiye küpü. Bu da Çiğ markasının küçük küpü. Anahtarlık da böyle. Ama güzel yani, böyle çözmelik küçük bir küp. Böyle. Sonra bu bayağı bir kırtasiye küpü. Bu çok kötü dönüyor. Bunu hiç çözmüyorum. Bunu kırtasiyeden almıştım. Sonra araç olarak şey yapmak için mesela şuralarında vidalarını Neyse, vidalarını bununla sıkıyorum ben. Yani bu da şundan çıkmıştı. Bu tek gelmedi. Şundan çıktı. Sonra küp koyacaklar olarak bu var. Mavi Moyu yazıyor. Bu şundan çıkmıştı. Şunu şöyle koymak için. Şöyle çok güzel. Sonra bu Moyu yazan da şu şeyden çıkmıştı. Premix'ten. Neyse. Şimdi bir tane Megaminx'im var. Onu göstereyim. Bu güzel bir küp. 12 tane yüzey var. Çok çözmüyorum çünkü çok büyük. Böyle. Çok büyük olduğu için çok çözmüyorum. Bunu koyalım. Sonra 5x5'im var. Bir tane. Bu güzel bir küp. Bunu da istemiştik. Bunu seviyorum. Çünkü güzel dönüyor böyle. Hiç patlamadı şu ana kadar. Yani patlamadı. Seviyorum ben bunu. Güzel dönüyor. Bir de Moyu markası. Meilong herhalde o da. Bu da Premix'im. Bu Premix'i seviyorum. Bunu da istemiştim. Bu da Moyu. Benim birçok küpüm Moyu. Ben bu markayı seviyorum. Bu da benim Premix'im. Sonra bir tane Mirror küpüm var. Böyle değişik şekiller oluyor. Seviyorum bunu da. Bunu da kırtasiyeden almıştım. Çok güzel dönmüyor ama tek Mirror küpüm olduğu için seviyorum. Sonra 4x4'lerde iki tane 4x4'üm var. Bir tanesi bu. Bu da Moyu. Bunu da kırtasiyeden aldım. Yani birçoğunu kırtasiyede mi aldım ben küplerimin? Ama güzel olanlar. Yani bu kırtasiyede bulabileceğiniz güzel bir küp. Bu Meilong. Yine Moyu'nun Meilong'u. Sonra bu da Kübirik. Türkiye'de Kübirik Toy Shop'ta falan oluyor. Bu da o. Ama bu çok kötü böyle. Corner cut yapamıyor falan. Bu güzel bir küp değil. Ben bunu öneriyorum size. Sonra ve tüm küp koleksiyonum bu kadar.